Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, şu RoyallPass çekilişli e, maçımız vardı biliyorsunuz. E, burada RoyallPass çekilişi yapmıştık. E, yalnız bu sezonun Royal Pass'i bittiği için e, önümüzdeki sezon Royal Pass'i almanız daha mantıklı olacak. Bu yüzden RoyallPass yerine size e, yedi yüz yetmiş U C vereceğim. Hem RoyallPass altı yüz U C, e, geri kalanıyla da çok bir şey kalmıyor ama e, hani bir dört yüz var, bir yedi yüz var. Şimdi dört yüz seksen ayıp olacak. O yüzden e, yedi yüzlük çektim. Siz önümüzdeki sezon almanız için sizin için daha faydalı olacağını düşündüm. E, bu arada e, şu an bu çekilişi arkadaşlar e, Nimo T V'de canlı yayında yapacağız arkadaşlar. Herkes görecek yani. E, bu, bunu da yani şu an bu videoyu çekmemin sebebi de arkadaşlar YouTube'a bunu atacağım. E, çünkü e, atılan bir videomuzda e, gerçekten RoyallPass çekilişi yapıldı mı yapılmadı akıllarda soru işareti kalabilir. E, yani çok şükür e, en azından kötü bir insan değiliz yani, insanları kandıran, dolandıran böyle öyle e, tam bir insan değiliz çok şükür. Ben de e, bu yüzden bu videoyu bu yüzden çekiyorum. E, şimdi burada kapatacağım. Sonra da e, çekiliş yaptığım kısmı e, canlı yayından da ekleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şunu da göstereyim hazır. E, şimdi arkadaşlar burada herkes hatta kontrol etsin. İyi aklıma geldi. Bu yoruma katılıyorum yazanları arkadaşlar bu e, çekiliş bölümümüze ben ekledim. İşte burada şöyle bak, e, şöyle göstereyim. Batın, Ahmet, Yunus, Batuhan deyip burada herkes ismini kontrol etsin arkadaşlar. Ben böyle söylemeyeyim. Herkes ismini kontrol etsin. Ben herkese yazdım e, ama siz de benim çekiliş yaptığım ekranı kontrol edin. Şöyle hemen yavaş yavaş ilerleteceğim. Yani herkese atlamadan yazdım. Ben ondan eminim. Sadece size göstermek istiyorum bunu. Bu kadar arkadaşlar. Çok yani e, dediğim gibi çekilişe çok kişi, e, bin kişi, bin kişi çekilişe katılmadı. Neyse. Şimdi canlı yayından da çekilişin çekildiği anda kime çıktı etti. Bu videonun devamı olarak da onu da e, bu videoya ekleyeceğim ve YouTube'a sizlere e, RoyallPass çekilişli maçımızın RoyallPass çekilişinin yapıldığını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi çekilişi çekiyorum. Çekilişi çekiyorum. Kim çıkarsa çıksın ben onu YouTube'da abi yorum atacağım. Diyeceğim ki çekiliş sana çıktı diyeceğim. Ben o kişiye şu an çekilişte kim çıkarsa çıksın, yayında olsun veyahut da olmasın, ben ona kardeşim buraya bu U C'yi vereceğim. Kim çıkarsa çıksın o alacak abi. Burada olmasa bile.
Çektim. Barış Çelebi. Ben kardeşim bu kardeşimizi bulacağım. Barış Çelebi'ye çıktı. Barış Çelebi tebrik ederim. Burada mısın değil misin bilmiyorum ama yazıyorum. Kontrolümüzü edelim. Çelebi. Tamam. Buradan da pinimizi alalım arkadaşlar. Şunları şöyle yapıyoruz ve arkadaşımız Royal Pass'i kazandı. Ee, Barış Çelebi. Kendisine gönderdim şu an arkadaşlar. yedi yüz yetmiş U C'yi şu an kendisine gönderdim. Ee, hatta kendisine de şuradan soralım. Çok şükür. Arkadaşlar tamam, Barış Çelebi de cevabını yazmış. Demiş ki geldi demiş. E, tamam yemin ederim geldi demiş. Ee, ben e, yedi yüz yetmiş U C'nizi gönderdim, kontrol eder misiniz dedim. E, o da geldi be abi, Allah razı olsun demiş. Allah sizden razı olsun. Arkadaşlar e, abone olup like atıp bize katılan herkese çok teşekkür ederim. E, hani dediğim gibi yani şey ben hani herkese söylüyorum. Yani çekiliş yaptıktan sonra çekiliş size çıkmadığında e, abonelikten çıkmayın. Benim hakkımı yemeyin. Ben sizin hakkınızı yemeyeceğim. Yemiyorum da yani siz değil, hayatta kimse kimsenin hakkını yememeli. Hak, ya bunlar çok önemli şeyler de e, sosyal medyadan konuşulmasa da pek yani konuşulsa ne olur, konuşmasa ne olur. Yemeyen yemez, yiyen zaten yer. En azından çok şükür iyi güzel, en azından Allah'ın adını ağzına alan bir kardeşimize gitti. Ben mutluyum şu an. Ee, bir sonraki RoyallPass çekilişlerimizde umarım görüşürüz. Bu arada YouTube'a sadece RoyallPass ile ilgili değil, çok güzel maçlar da atıyorum arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.